Son dakika haberler kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Rusya-Ukrayna krizinde, Çin, Rusya'ya destek vereceğini açıkladı. Rusya ve Batı ilişkileri Ukrayna üzerinden gerilirken, Rusya-Çin ilişkileri ise, tarihinin en iyi dönemini yaşıyor. Kış Olimpiyat Oyunları'nın açılışı için, Pekin'de bir araya gelen iki ülke lideri, ilişkilerde yeni bir safhaya geçildiğini duyurdu. Rusya ve Çin devlet başkanları, iki bin yirmi iki Pekin Kış Olimpiyat Oyunları'nın açılışını birlikte yaptı. Rusya ve Çin imzaladıkları belgeyle, NATO'ya daha fazla doğuya doğru genişlememesi için çağrıda bulundu. Rusya, Ukrayna krizinde Çin'in desteğini aldı. Ukrayna krizi daha da büyürse, Rusya ve Çin'in ortak adım atacağına dikkat çekildi. Rusya'nın Batı başkentlerinden istediği güvenlik garantilerini, Çin'in koşulsuz olarak desteklediği ifade edildi. Son dakika haberler kanalımıza abone olmayı unutmayın.